Evet arkadaşlar, bugün yeni bir AVAX videosuyla sizlerle beraberiz. AVAX'ın ne yapacağına, ne yaptığına ve bundan sonrası için hangi pozisyonları almamız gerektiğini elimden geldiği kadar sizlere anlatmaya çalışacağım. AVAX'ın aylık anlamda görmüş olduğunuz üzere Williams'ımız, Stochastic RSI'miz ve MACD'imizde bir sinyal üretmemektedir arkadaşlar. Aynı zamanda Bollinger Band'ımız da çalışmıyor. Çünkü neden? 2020'nin 9. ayından itibaren listeye girmiştir ve bu bağlamda da daha yeterli datalar oluşmamıştır. Bu yüzden aylık bazda detaylı bir analiz görmüş olduğunuz üzere yapamamaktayız. Haftalık baza baktığımız ise Williams'ımız artık gelmeye başlamış ama Stochastic RSI ve MACD gibi önemli hacimsel osilatörlerimizde herhangi bir data akışı gördüğünüz üzere bulunmamaktadır. Sadece yeni yeni Bollinger bantlarımız oluşmakta ve piyasanın ağırlıklı ortalaması kabaca çıkmaktadır önümüze. Ama bunlar da bize şu anda sağlıklı data aktarmamaktadır arkadaşlar. Bu yüzden aylık ve haftalık bazda bakma işlemimiz çok mümkün olmuyor. Haftalık bazda baktığımızda kabaca sadece yorumlayacağım. Bunu hani çok fazla göz önünde bulundurmayın. Bollinger Band'ın üst seviyesinden bir düzeltme hareketi gelmiş olarak gözüküyor haftalık bazda. Bunun düşüşü veya da çıkışı ile ilgili şu anda herhangi bir şey söylemek çok doğru olmayacak arkadaşlar. Günlük baza bakmadan önce mikro ölçekte gidelim, saatlik bazda. Şimdi öncelikle biz sizlere ne demiştik? Günlük baza alalım tekrardan. Evet. Şu aşamalara geldiğinde size dedik ki bekleyin, alım yapmayın. Çünkü aşağı yönlü hareketler bizi bekliyor demiştik. Hatta yanlış evet burası mı bakalım. Şurada çizgilerimiz var. Değil. Evet. Burası ayın şuradaydı yanlış. 18, 17. Evet. Şu kısımda biz size söylemiştik bunu. Biraz daha bekleyin. Düşüşünüzü görelim. Ondan sonra işlem yapalım diye konuşmuştuk. Ve dediğimiz gibi de oldu. Düşüşü yaptı. Bu seviyelere şu anda 59.600, 59.500 seviyelerinde dolaşmakta. Öncelikle ne yapalım? Saatlikten gidelim. Saatlikte arkadaşlar yine her zaman olduğu gibi çizgilerimizi çekelim.
Çizgilerimizi çekelim. Bugün bilgisayardan yana çok şansım yok. Ondan zaten videolarınız geç geldi. Bilgisayarla ilgili sıkıntılar yaşadığımız için. Ama şu anda her şey yolunda gibi gözüküyor. Şimdi görmüş olduğunuz üzere AVAX'ta bu çizgilerimiz mevcut arkadaşlar. Ne yaptık? Bollinger'ın üst bantından bir çizgimizi aldık. Bollinger'ın alt bantından çizgimizi aldık. Bollinger'ın ortalama bantından bir çizgimizi aldık ve ağırlıklı ortalamamızın devamını çizdik arkadaşlar. Şimdi bu durumda her zaman söylediğim gibi daralmalar piyasada hareket beklentisini arttırır. Bu yukarı yönlü ya da aşağı yönlü olmak üzere elbette ki değişecektir. Şöyle bir tam bir bakalım da yanlış olmasın. Evet. Bu şekilde bir daralma eğrisi görüyorsunuz. Burada dikkatli olmamız gereken şey, bakın arkadaşlar şurada bir çizgi aşağıya doğru inmiş gibi gözüküyor. Çok belli belirsiz. Bu bizim için biraz risk oluşturur. Görmüş olduğunuz üzere Bollinger Band'ın alt bantı artık bunun için bir destek haline gelmiş. Bu seviyelerde tutunmaya devam etmesini bekliyoruz. Eğer ki bu bantın da aşağısına doğru gelirse o zaman ne diyoruz? Tehlike, çünkü aşağıda artık pek fazla bir dayanağı kalmadı. Bunun sonrasında daha aşağı yönlü bir hareket olabilir mi diye baktığımızda şöyle bir tarihine bakıyoruz. Tarihindeki bazı yerlerde görmüş olduğunuz üzere mevcut. Bu ama çok hoşumuza gidecek bir senaryo olmayacak. Biz o gün yorumumuzda size ne dedik? Önce düşüş, sonra yükseliş. Büyük ihtimalle de hacimsel olarak yapılan işlemler ve alım satım defterlerindeki hareketlerden baktığımızda bir yükselişi bekliyoruz arkadaşlar. Bir yükselişi bekliyoruz. Şimdi Williams'ımıza bakalım. Williams'ımız gördüğünüz üzere güvenli sayılabilecek bir bölgenin en altında. Bu önemli bir gösterge. Skolastik RSI'miz görmüş olduğunuz gibi yeşil çizgi kırmızı çizginin üstünde, bu alım sinyalinin ilk başıdır. Ama burada dikkat etmemiz gereken şey şu arkadaşlar. Yatay bir sarmal yapıya girmesin. Yatay sarmal yapıya girerse bu çizgi, hatta şurada bakalım örnekleri var mı kendi tarihinde. Bak, mesela bakın burada bir şöyle bir yakından sarmal bir yapısı var. Bu civarlarda hep 3 aşağı 5 yukarı aynı noktalarda gitmiş gelmiş demektir. Bu eğer sarmal yapıya girerse o zaman bilin ki Bu seviyelerdeki hareketi devam edecek. Zaten biz bunu şu anda saat 19'a kadar, evet, bugün saat 19'a kadar bu sarmallıkta bir yapıda, yani bu fiyat aralıklarında hareket bekliyoruz. Saat 19.20 gibi buradan ya yukarı yönlü ya aşağı yönlü bir hareket yapacak arkadaşlar diye umuyoruz. Şimdi gelelim bir diğer konu MACD. MACD konusuna geldiğimizde de görmüş olduğunuz o da sarmal bir yapıyı bize göstermekte arkadaşlar. Şöyle yapalım. Sarmal yapıyı göstermekte ama yeşil çizgimiz yine kırmızının üstünde ve hareketli olduğu için bu bir yükseliş sinyalinin başlangıcı olabilir. Demek ki alım için biraz riskli olsa da alım için güzel seviyelerde şu anki bulunmuş olduğu seviyeleri. Peki bu saatlik bazda baktığımızda şimdi gelelim 6 saatlik görüntüsünü aldığımızda ne olacak? 6 saatlik görüntüsünü aldığımızda bizi her zaman söylediğim gibi farklı senaryolar bekliyor arkadaşlar. Bakalım. Şu saatlik bazda bakın zaten saatlik 6 saatlikte de baktığımızda ne aralığında sıkıştığını kendiniz de görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi bu aralıkta sıkışmaya devam ediyor. Şimdi bakalım saatlik bazda, 6 saatlik bazda daha doğrusu ne olacak, ne edecek bir onlara bakalım. Şimdi 6 saatlik bazda bakmaya başladığımızda şöyle bir durum var. Şunu şuradan kaldıralım. 6 saatlik bazda bakmaya başladığımızda yine öncelikle trend çizgilerimizi çekelim. Devamı olacak şekilde. Bakın görmüş olduğunuz üzere 6 saatlik bazda bir miktar daha düşüş gözlemlenebilir arkadaşlar. 6 saatlik bazda baktığımızda. Şöyle çekelim. Şöyle çekelim. Şu anda burada bir açılma var. Biz bunun daralma olmasını bekleriz ki hareketi yapsın diye. Ama şu an burada <laughs> görmüş olduğunuz üzere bir açılma hareketi var. Açılmada çok istemediğimiz ağırlıklı ortalamanın altında hareket eden bir sistem. Bu düşebilme ihtimalinin biraz daha süreceğini bize gösteriyor arkadaşlar. Düşebilme ihtimalinin biraz daha olduğunu gösterebilmekte. Yine saat bakalım 22'si saat 13 diyor ama bu tam 22'si saat 15 şu aralığı vermiş. 22'si saat 13.
Bakalım 13, 19. Yine saat, evet saat 7 gibi arkadaşlar, bu akşam saat 7 gibi bu eğer ağırlıklı ortalamanın üstüne çıktığı an bilin ki işin rengi olumlu yönde değişiyor. Saat 19 bugün için önemli bir saat. Bizim için önemli bir saat arkadaşlar. AVAX'ı takip eden arkadaşlarımız için önemli bir saat. Peki şöyle bir bakalım. Bunlar bize ne demiş? Görmüş olduğunuz üzere 6 saatlikte bir yükselişin haberi var. Skolastik RSI'miz bir sarmal yapıda ama her an birbirlerini geçebilirler. Yeşilin geçme olasılığı da var. Çünkü bakın yaklaştığınız zaman yeşil iyice alttayken gitgide biraz daha yukarıya doğru hareketlenmiş gözüküyor. MACD'imizde ise baktığımızda yine kırmızımız üstte, yeşilimiz altta, satım sinyali olarak görebiliriz. Yalnız şurada bir detay var arkadaşlar. Bakın hacimsel olarak aşağıda ama sıfır çizgimize çok da uzakta değil. Gördünüz mü? Sıfır çizgimize yakın ama yukarıya yönlü hareketinde sinyali olabilir. Bakın burada görmüş olduğunuz üzere şuradan gösterelim size. Pardon, şöyle yapalım. Bakın ne yapmış? Yükseliş trendi bitmiş. Hacimlere bakın arkadaşlar. Şöyle hatta şeyden alalım. Şurada bakın. Hacimler ufak. Sonra gitgide büyüyor. Sonra ne olmuş? Eksiye geçmiş. Eksi hacimde gitmiş. Aşağıya doğru çizgilerimiz. Sonra tekrardan toparlanır gibi yatay seyir çevirmiş. Sonra tekrardan tatlı bir düşüş yapmış. Biz zaten bunları daha önceden öngördük. Düşüş sıraları buralardı. Bu seviyelerden alım yapmanızı önermiştik arkadaşlar. Eğer bütçeniz varsa bu seviyelerden alım yapın demiştik sizlere. Şimdi gelelim 6 saatliğimiz bu yönde yükseliş trendinin olabileceğinden bahsettik şu anda sizlere. Alım için güzel seviyeler. Saat 19 gibi de 19-20 suları arasında da bunun ne yapacağını hep beraber göreceğiz. Yine bakalım teknik analizlerimiz doğru çıkmaya devam edecek mi, etmeyecek mi? Hep beraber takip edeceğiz. Bir günlüğe baktığımızda, günlük bazda baktığımızda ise işler yine her zaman olduğu gibi değişiyor arkadaşlar. Burada bir hafif kafa eğmesi var. Bakın şöyle bir hafifliği var. Şuradan çekelim. Şu şekilde. Hatta düz çıktı. Şimdi şuradan bir bakalım. Alttan da gelen güzel bir Bollinger çizgimiz var.
Görmüş olduğunuz üzere bir daralma mevcut. Ağırlıklı ortalamamızın çizgisini çektik ve Bollinger'ımızın orta bantının çizgisini çektik ve bunlar birbiriyle kesişmişler. Şimdi şöyle genel olarak baktığımızda değişik bir formasyon var arkadaşlar. Şimdi burada günlük bazda bakıyorum arkadaşlar. Buna çok dikkat edin. Günlük bazda buradaki çakışma noktamız bizim buraları tahmin etmiştik zaten. 21'i 22'si gibi günlük bazda baktığımızda demiştik sizlere. Bakın gerçekleşmiş. 20'sinde başlamış, 21'inde çakışmaya gelmiş, 22'sinde de çakışma noktasında. Şimdi bu günlük bazda ne hareket edebilir? Görmüş olduğunuz üzere günlük bazda yukarıya doğru çok fazla hacminin olmadığını görüyoruz arkadaşlar. Yani bu şu son mumumuz eğer ki buraları böyle vura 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 gelseydi o zaman derdik ki bu seviye tespit etmeye çalışıyor. Yani belli bir yere tutunmaya çalışıyor. Ama şu anda öyle bir şey yok. Yatay seyirde devam ediyor. Demek ki o zaman bunun yönü büyük ihtimalle birkaç gün daha bu taraflara doğru tatlı bir yumuşak bir inişi olabilir. Buradaki sıkışma da şu noktadaki sıkışmada arkadaşlar, buradaki sıkışmayı aldıktan sonra da yukarı yönlü bir günlük bazda bir hareketimiz olabilir. Aşağı yönlü olmasını düşünmek bile istemiyorum. Çünkü aşağı yönlü olursa artık tutunacak bir dalı olmadığı için çok daha riskli varyantlar bize çıkartabilir. Ama tabii ki AVAX'ın hacmi, gücü ve diğer kombinasyonlara baktığımızda, mesela alım satım defterlerine baktığımızda şöyle bir genel olarak bakalım. Daha genel bakalım. Mesela 61-62 seviyelerinde satım var. Görmüş olun ama 63, 64, 68'lere kadar mesela önü açık. Şu an 61-62 seviyeleri bizim için önemli. Satımda ise baktığımızda 60 seviyelerinden çok, pardon, alımlara baktığımızda 60 seviyelerinden çok daha fazla alım görmüyoruz. Onun yerine 57'ler, 58'lerde bir alım var. Şu iki alımın toplamı yaklaşık 10.000, 11.000 kusur yaparken bunların üst seviyeli satımları 8.000'de kalıyor.
8000, 9000, arada 3000'lik bir fark oluyor arkadaşlar. Bu fark da demek ki buraları 61 ve 62 seviyelerini biraz daha kolay bir şekilde geçebileceğini anlatıyor bize. Yine tabii yani bu direkt böyle hop diye işte Dogecoin'lerde gördüğünüz gibi pumplar şekilde değil, biraz daha istikrarlı bir şekilde hareketlerini göreceğiz arkadaşlar bunları. Buraya dikkat edelim. AVAX için söyleyeceğimiz günlük bakmıştık. Evet, buradan demiştik ki bu hareketi zaten yapacak, düşecek, sonra yükselişe. Çünkü Bollinger Bandı'nın altını kırıp dibe gittiği, şöyle bir kabaca bir bakalım var mı? Bollinger Bandı'nı parçalayıp böyle artık iyice bizi öldürdün diyebileceği noktalar. Bakın Bollinger Bandı'nın altını kırmış. Panik yapmayanlar yineden Bollinger Bandı'nın üstünde hareket etmiş, düşürmüş. Sonra bakın aynı buradaki formasyona çok benziyor. Hani şuraya baktığınızda bakın buradaki formasyonlara baktığınızda buradaki formasyon, bakın zaten burada ben teknik analiz yaparken de aşağı yönlü hareketlerini daha önceden daralmalarını sizlere belirtmişim. Aşağı yönlü gelmiş, gelmiş. En sonunda ne yapmış? Yükselişe, tırmanışa geçmiş arkadaşlar. Yine aynı şekilde burada öyle. Şuralarda aynı şekilde. Bakın gelmiş. Bu daralışla başlamış. Düşmüş. Yatay seyre girmiş. Çünkü Bollinger Bandımız iyice açılmış. Açıldığında yatay seyir genelde beklenir. Daha sonradan daralmış. Daralınca bir yatay harekete daha girmiş. Sonra düşüş trendinde devam etmiş arkadaşlar. Tekrardan daralmış. Artık yeter demiş. Kendi şeklimi, yolumu bulayım deyip yukarı yönlü hareketine başlamış arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere burada tekrardan bir daralma var. Bu daralmanın sonucunda da büyük patlamasını zaten yapmış. Biz de size her zaman ne diyoruz? Bollinger Bandı'nın çok önemlidir. Üst çizgisinin üstüne çıktığı zaman alım yapmayın arkadaşlar. Çünkü bunlar arkasından mutlaka bu şekilde bir düzeltme hareketi gelir. Mutlaka kullandığınız programlarda Bollinger Bandınızı aktif edin. Hani ben de bu trene bineyim mantığı yaparsanız buralardan bu tren için son duraktır. Buradan çok fazla bir şey elde etmezsiniz.
Genel itibariyle mesela bir gün adam buradan aldı. Aha dedim gidiyorum, yükseliyorum. Bollinger Band'ının dışından aldı. Buradan da satmadı. Bir gün daha bekleteyim, nasıl olsa yükselir dedi. Aha geldi tekrardan sıfıra. Ondan sonra tekrardan başladı düşüşe. Şunu özellikle belirteyim. Alım satımlarda her zaman söylüyorum. Mesaj atan arkadaşlarımıza da söylüyorum Instagram'dan. Hiçbir zaman için acele hareket etmeyin arkadaşlar. Bu işte acele diye bir şey yok. Bir diğer önemli konu da şu. Şimdi diyelim ki bir anda coin değer kaybediyor. Teknik analizlere baktınız. Coin'inizin gücü de var. Bu şu anlama geliyor. Diyelim ki 100 bin lira yatırdınız. Bir hafta içerisinde 20 bin lira kaybettiniz. %20'lik bir düşüş oldu. 20 bin lira kaybettiniz ve panik halindesiniz. O panik hallerinde kendinizi durdurun arkadaşlar. Şunu hiçbir zaman için unutmayın ki bizim en önemli tavsiyemizdir. Mesaj atan arkadaşlarımıza da Instagram'dan olsun diğer yerlerden her zaman bunu söylüyoruz. Bir haftada %20 kaybediyorsan bir haftada %20 de kazanabilirsiniz arkadaşlar. Yani bunu aklınız ben bu hafta %20 kaybettim, bundan sonra hep %20 kaybedeceğim diye bir şey yok. İşte %20 kaybettim, bu parayı ben ne kadar sürede geri toplayacağım? Bir haftada kaybettiysen bir haftada bu parayı toplayabilirsin. Bir günde kaybettiysen bir günde toplayabilirsin. Yeter ki panikle iş yapmayın. Yeter ki aceleyle, aman bir an önce işte atıyorum ki Avax'ta kaybettim. Hemen gideyim BNB'ye gireyim. Yok oradan kaybettim, çıkayım hemen BTC'ye gideyim. Yok oradan çıkayım. Bunu yaptığınız an elinizdeki tüm para gider. Gider. Özellikle her zaman söylediğim gibi parite farklarına çok dikkat edin. Parite farkları sizin kazancınız için çok önemli bir noktadadır. Bunlara dikkat edin. AVAX içinse dediğim gibi tatlı silkeleme hareketleri dediğimiz hareketlerdir. Düşüşler, tatlı çıkışlar elbette olacaktır. Önemli olan bu seviyelerden, yani diplerden alıp yükseldiği zaman satmanızdır. Bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Şöyle bir şey beklemeyin hayatınızda. Bu da en çok zarar getiren konulardan bir tanesi. İşte ben kaçtan aldım? Şöyle bakalım. Mesela şu yükselme hareketinde Bollinger Band'ın içinde 74.794'ten aldınız diyelim ki. Buradan aldınız. Bu yükseldi, yükseldi, yükseldi. Buralara geldi. Ya arkadaş bunu sat artık. Sat. Bunu sat. 74'ten alıp yani bir coin'i aldığınız zaman %10, %20, yüzde kaç kar marjı istiyorsanız onları hemen belirleyin arkadaşlar. Şuradan size göstereyim.
Bakın, işlemlerinizi piyasadan yapmayın. Şuradaki piyasadan yapmayın. Aklınızda bulunsun. Her zaman limitli çalışın. Her zaman limitten yapın. Kaçtan alacaksınız? Atıyorum ki 56.000'den almak istiyorum ben. Buraya 56.000 yazın. Ne kadar istiyorsanız miktarını belirtin. Toplam değerinizi görün. Bu 56.000'e geldiği zaman, şuradaki rakamımız 56.000'e geldiği zaman bu işlem gerçekleşsin. Onun dışında piyasadan al derseniz şu anda 59.985, 59.985'ten bunu alırsınız. Ama limitten almak her zaman için daha mantıklıdır. Daha garantici iş yapmış olursunuz. Böylece parite farkından kaybetme olasılığınızı minimum seviyeye çekersiniz. Satarken de yine aynı şekilde, diyelim ki şimdi alım yapmadan önce şunu diyeceksiniz. Piyasaya girdim, aldım, yok. Limite geleceksin. Bakacaksın. Bu nereye gidiyor? Ne yapar? Ne kadar düşer? Şu an mesela bakın 60 binde, siz temin 58 binlerdeydi. O zaman siz bunun 60 binden 58 bine düşme ihtimalini gördünüz. Buraya o zaman gelin 58 bin yazın arkadaşlar. 58 bin yazın, emrinizi verin. Emrinizi verdiğiniz zaman işleminiz açıktaki emirlerde gözükür. Açıktaki emirlerde gözükür arkadaşlar. Bu alanda gözükür. Buradan takip edebilirsiniz bunları. Bu önemli bir nokta. Diyelim ki alım işleminizi bu şekilde gerçekleştirdiniz. 58 binden al dediniz. Beklediniz. 58 bine düştü anlık olarak. Siz buradan bu işlemi yaptınız. Daha sonra satışa gelin arkadaşlar. Arkadaş ben 58 binden aldım. Demek ki bir tane o az önce diğer videolarda bahsettiğim üzere Excel tablonuzu hazırladınız. Paritenizi girdiniz. Dediniz ki ben bunu 61 binden satacağım. Örnek olarak veriyorum. 61 binden satacağım dediniz. Buraya 61 bin rakamını girin. Miktarınızı belirtin. Satış tuşuna basın. Aldıktan sonra satışınız belli olsun. Çünkü niye? Bakın. Bakın temin 60 bindi. Şu an 59 bin. 59.700'lere düştü. Gördünüz mü? Bu anlık olarak bir 58 bin gördüğünüzde siz bunu 58 binden alacaksınız. Az önce 60 bini gördünüz. Bir anda işlerin rengi burada değişiyor arkadaşlar. Bir diğer konu. Diyelim ki buradan aldınız. Bu emirleri vermediniz. Buradan aldın. Velev ki elektriklerin gitti.
Ya da velev ki o anki başka bir şeyler oldu. Ne bileyim, kapı çaldı, kapıya gittiniz, baktınız. Anlık olarak 60 bine çıktı. Tekrar geri geldi. Sen o treni kaçırmış oluyorsun arkadaş. O yüzden ne diyoruz? Her zaman işlemlerinizde parite farkından zarar görmemek için mutlaka al satlarınızı piyasadan değil, al satlarınızı limitten yapıyorsunuz arkadaşlar. Benim istediğim, benim belirlediğim fiyattan alacaksın, benim belirlediğim fiyattan satacaksın diyeceksin. Sen bunu eğer piyasa sat olarak bekletirsen, burada 2 dakika kafanı çevirdiğin zaman bu aşağıya geldiğinde, var mı saatlikte öyle bir görüntümüz bakalım. İşte burada saatlikleri var mesela, bakın. Şununkisi bakalım kaçtan açmış bu. Açılışı 62.377, kapanışı 68.857. Bu bir saat içinde gerçekleşen hareket arkadaşlar. Yani siz burada 2377 küsür lira diyorum, anlayın siz, btc zarar ettiniz. Ama burada limitli işlem yaparsanız her zaman sizin avantajınız olur. Alırken de limit kullanın, satarken de limit kullanın. Piyasa yapmayın. Piyasa yapmayın. Bazen şöyle sorular geliyor. İşte ben limit yaptım, almadı. Evet arkadaşlar, almayabilir. Çünkü neden? Limit yaptığınız zaman şurada görmüş olduğunuz emir defterlerinin yanında bir küçük sarı işaretiniz çıkar. Bu emri ne kadar çabuk verirseniz o listenin üst sıralarında yer alırsınız. O sıradaki insanlar erir. Diyelim ki siz 10. sırada bu emri verdiniz. İlk 10, ilk 9 bu para birimini o fiyattan alır. Sonra siz bunu alırsınız. Ama genelde hani yapıyorsunuz bu işlemi yapıyorsunuz. Bakın 58 bin lira gel, 59 binlerde şu anda. Tabii 58 bin küsür tarzında bir yer görmüştüm. Evet, 56 bin, 58.595 civarlarına gelmiş. Yani bunlara da dikkat edin AVAX ayağında. Konuyu özetlemek gerekirse tekrardan günlük baza bakalım. Buralarda söylediğimiz gibi hafif bu düşüşü bekliyorduk. Diplerin oluşmasını bekliyorduk. Bu da gayet normal. Günlük bazda artık bu çukurun bir tepeye dönüşme noktası burası ayın 23'ü arkadaşlar. 23'ü gibi de buradaki sıkışmadan dolayı bu yükseliş hareketine başlayacak gibi düşünüyoruz. 21'inde Düşüş hareketinin dibini gördük. Artık bundan sonra yatay seyir ve yükseliş formasyonunu beklemekteyiz. AVAX'la ilgili sorularınız varsa aşağıya mutlaka yazın. Dediğim gibi aylık ve haftalık şu aşamada bakamıyoruz. Bir elimizde data olmadığı için. Başka coin istekleriniz varsa bizlere mutlaka iletin. Eğer ki anlık bir durumunuz varsa aşağıda zaten Instagram adresim var. Instagram üzerinden mesaj atabilirsiniz. Elimden geldiği kadar hızlı bir şekilde dönmeye çalışıyorum. Takip isteyen takip de edebilir, isteyen mesaj da atabilir arkadaşlar. Hiç sıkıntı değil. Bu şekilde AVAX'ımızın geleceği burada. Şimdi diğer coinlerde görüşmek üzere o zaman. Herkese bol kazançlar.